Like Nastya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Las Vegas'tayım ve arkadaşlarım. Bak ne kadar güzel.
Las Vegas dünyanın eğlence ve rekreasyon merkezidir.
Ve bir sürü ünlü şov var.
Hayvan gösterileri, inanılmaz su gösterileri, Kanada'nın efsanevi akrobat grubunun gösterileri.
Las Vegas'ta çok güzel yerler var. Nefis. Bu da ne? Ananas mı? Baba bak. Buradan tırmanmamız gerekiyor. Şimdi çok ilginç bir yere gidiyoruz. Evet, El Dorado.
Madende altın arayacağız.
Ve çok daha ilginç şeyler var.
En ünlü terk edilmiş altın madenlerinden biri El Dorado Kanyonu'nda bulunuyor.
Çocuklar, dondurma ister misiniz?
Aman Allah'ım, bu da ne? Yuhu! Bu uçak Kevin Costner'ın oynadığı Graceland'a 3000 Mil filminin çekimlerinden kalan sahnelerin bir parçası. Çocuklar gerçek altın madenine inmek zorundalar. Birisi bir zamanlar imrenilen altın parçalarını bulmayı başardı.
Hadi keşfedelim. Belki biz de bir şeyler bulabiliriz.
Altın!
Bu özel kurulum güvenlik kurallarına uymadıklarında madencilere olanların en iyi örneğidir. Şimdi dışarı çıkıp bu bölgenin başka bir harikasını görme zamanı.
Bunlar çok tehlikeli kaktüsler. Sakın dokunma ona. Hayır, hayır, hayır. Kaktüsün üzerine basmak çok tehlikeli.
Bu kaktüsler birçok insanın zıplayan kaktüsler dediği şeydir. Çok tehlikeliler. Onlarla karşılaşmanın sonuçlarına bakın. Şehre döndükten sonra çok ilginç bir Venedik otelini daha ziyaret etmeye ve Venedik'te yapabileceğimiz gibi bir gondol yolculuğu yapmaya karar verdik. Görüşürüz.
Las Vegas'ı seviyorum. Ve buraya tekrar geleceğim. Next video.
Neden bu kadar üzgünsün Nastya?
Öğretmenim bana bir ödev verdi ve bu şarkıyı öğrenmem gerekiyor. Yapabileceğimden emin değilim.
Hayır, bence yapabilirsin. Formül çok kolay. Yatmadan önce 3 kez okuyorsun.
Tamam. Mutlu yıllar her yerden geliyor.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
1, 2,
2,
3.
3. Bunu yastığının altına koy.
Tamam. İyi geceler çocuklar.
Günaydın.
Uyan hadi, okul zamanı.
Yay!
Şimdi bir kez daha tekrarlıyoruz.
Tamam. Tamam. Doğum günün kutlu olsun. Her yerden geliyor. Doğum günün kutlu olsun. Tüm havayı dolduruyor. Doğum günün kutlu olsun. Bu sesi duyabiliyor musun? Şimdi kendime güveniyorum.
Okuldan sonra.
Baba! Baba! A aldım.
Vay, aferin.
Ne oldu Nastya?
Öğretmen yakında bir spor müsabakası yapacağımızı söyledi ve sanırım bunu yapamam.
Ben sana yardım etmek için buradayım. Hadi biraz çalışalım.
Tamam. <gasps> Jimnastik.
Antrenman başlıyor. Benden sonra tekrar edin. Aynen böyle. Aferin sana. 1, 2, 3. Şimdi ters takla. Atla. Atla. Harika. Tekrar yapalım. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.
Şimdi daha güçlüyüm.
Okuldan sonra.
Baba, baba. Madalya aldım.
Gördün mü? Sana söylemiştim. Sorun ne?
Okulda güzellik yarışmamız var ve şimdi yeterince güzel olmadığımı düşünüyorum.
Sana yardım edeceğim.
Kazanamayacağım.
Merak etme. Senin baban tüm sorunları çözer. Maggie, bize yardım edebilir misin?
Kimin yardıma ihtiyacı vardı?
Benim sanırım yeterince güzel değilim.
Nastya, gerçekten çok güzelsin. Sadece biraz daha güvene ihtiyacın var. En sevdiğin saç modeli hangisi?
Bir at kuyruğunu severim.
Tamam. Böyle mi?
Evet.
En sevdiğin kıyafet hangisi? Ve kendini iyi hissettiğin şey nedir?
Siyah giymeyi severim. Hı?
Ne tür ayakkabılar giymeyi seviyorsun?
Kitties'li sneakers.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ayrıca kendine güvenen bir yürüyüşe ihtiyacın var.
Teşekkürler. Şimdi kendime inanıyorum. Bugün kazanan ben olacağım.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Next video.
Bugün babamla eğleneceğiz. Gidelim. Wow, her şey alt üst oldu. Koş. Oo, temizlik vakti. Ne sevimli bir oyuncak. Buranın kimin odası olduğunu merak ediyorum. Çekmecelerdeki şeyleri tahmin etmeye çalışalım. Görünüşe göre burada bir bebek yaşıyor. Bu kıyafetler çok küçük. Bakalım yan odada kim yaşıyor? Uh-oh, yıkanmış olmalı. Burada güzel bir kız yaşıyor. Acıktım, öğle yemeği vakti.
Hadi buzdolabından yiyecek bir şeyler alalım. Oo hayır, her şey alt üst oldu.
Nasıl yiyeceğiz? Bunlar da ne? Nefis makarna var. Ulaşamıyorum.
İşte donat buldum.
Her şey alt üst oldu. Şimdiden midem bulanıyor. Gidelim buradan. Wow, bak. Oo.
Ho.
İllüzyon Müzesi'ne gidelim. İşte. Oh, sakın düşme. Evet, hayattayız.
Ho. Oo, çok kötü.
Baba, bana yardım et. La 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 la. Ben daha büyüğüm.
Ben daha büyüğüm, daha büyüğüm.
Çocuklar, en sevdiğim yemeği tahmin edebilir misiniz? Tabii ki salata.
Nastya neredesin?
Buradayım.
Oo, çok gürültülü. Wow! Bu ne büyüsü? Burası çok güzel. Harikaydı. En ilginç yerleri ziyaret ettik. Güle güle. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Next video.
Aa, merhaba.
Selam.
Ben Los Angeles'a gidiyorum. Fıstık ve portakal suyu içiyorum. Sizin için.
Mmm.
Ice cream.
Bu ne sence? Bu bir ördek. Gerçekten bir ördek ve bu bir sabun.
Nice.
Sabun mu? Sabun mu? Evet. <laughs>
Şeker gibi görünüyor.
Oo, merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba. Oh. <laughs> Bu komik. Wow. Evet. Ups.
Ben iyiyim.
Güzel mi?
Vay.
Şimdi sana otel odamı göstereceğim. Buyurun, burası oturma odası. İlk olarak halı incecik. Yani... <laughs> Oh, sandalye. Oh. Oh. Çok güzel. <laughs> Bu da ne? 1, 2, 3. Oh! Wow, wow, wow. Vay canına. Bu benim yatak odam.
Oo, bu senin yatağın. Tamam, iyi. İyi geceler bebeğim.
<laughs> Ve bir mutfak.
Ay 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 ay.
<laughs> Umarım oda turumu beğenirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kal.
İyi geceler bebeğim.
Next video.
Aa, oku takip et.
Hey millet, işaretlere dikkat etmeyi unutmayın. Sizi tehlike hakkında bilgilendirebilir veya uyarabilirler.
Dur dur dur, yapma, binme, dur.
Dikkat, kaykay sıcak olabilir.
Kontrol edelim. Sıcak değil.
Hı?
Nastya kapalı olan kapıya doğru yürüyor.
Hayır hayır hayır. Tabelayı oku.
Girmek yasak.
Hı? Hı?
İşaretleri okumanın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Kapıları tutmayın.
Bak bak.
Hı?
Oh. Başına dikkat et. Sprinkler.
Vur vur. Kim var orada? Buzlu mu? Kim? Aç beni.
Nastya kedileri çok seviyor.
Lütfen maskelerinizi takın.
Hey.
6 metre uzakta durun.
1, 2. Hadi parka gidelim. Sadece bilet sahipleri için giriş. Baba, biletin var mı?
Evet.
Hadi girelim o zaman.
Da.
Ah! Gerçekten korktum.
<laughs>
Wow! Bal kabağı. Oh. Oh, inekleri biberonla beslemeyin. Şişeler sadece keçiler içindir. Tamam, hadi keçilere gidelim.
Acıktım.
Yemek istiyorum.
Yummy.
Nefis nefis. Yani tadı çok güzel.
Ellerini yıkamak istiyor ama nerede olduğunu bilmiyorsan işaretlere dikkat et. Orada ellerinizi yıkayabilirsiniz.
Tuvalet.
Kız ve erkek tuvaletlerinin karışmaması için işaretleri dikkatlice okuyunuz.
Hayır, hayır.
Erkek, kadın.
Aa!
Merhaba. Merhaba.
Turkeys. Taze yumurta.
Tavuk yemi yapmak için mısırı tahıl kırıcıya koyarsanız orada kuşlara yedirebileceğiniz şekilde öğütebilir.
Tavukları besleyelim.
Nastya elma suyu yapıyor. Bunu yapmak için taze elmaları bir sıkacağın içine dökmeniz ve meyve suyunu almanız gerekir.
Elma suyu yaptım. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell, tüm yol boyunca jingle. <laughs> Ne eğlenceli. <laughs>
<laughs> Tamam, güzel. Woo!
Tereyağı yapıyorum. Merhaba, merhaba, merhaba.
Dezenfektan istasyonu.
Oo!
Ellerinizi burada temizleyin. Çıkış yolunu nasıl bulacağını bilmiyorsanız işaretleri takip etmeniz yeterli.